İnsanların önünde adamlar yok.
Can. Can Talay.
Sağ ol.
Can geçti. Can içeri çıkarttı. Mehmet tamamlıyor bir sıfır.
Haydi gençler.
Ankara hücumu başlıyor. Uzaktan bir şut. Mehmet Navruz kalesinde dikkatli.
Bu sahalar yenmiş illersiniz.
İbrahim. Haydar.
Garip.
Haydar verdi pasını İlhami. İlhami Ömer girdi. Araya Ömer Yayla. Ömer. Şutu. Direği sıyıran top out.
Arif.
Uzaktan bir şut. Çerçeveyi bulmuyor. İlhami şutu. Kaleciden döndü. Seyit.
Zargelle.
Seyit ters tarafa İlhami. İlhami kurtardı. Ortası top direkt out'a çıkıyor. Haydar kullanacak. Tehlikeli bir noktadan Haydar. Ortası İlhami'nin kafa vuruşu Mehmet. Kritik bir kurtarış. Orada bir karambol yaşanıyor. Haydar sert bir şut. Yanalarda. Mehmet basit bir top kaybı. Riskli hareketler. Kontra atak şansı Poşa Spor için orta. Ters bir dokunuş top ağlarda.
Helal olsun gençler.
bir bir. Oğuzhan sert bir şut. Üstten out. Sezer. İlhami, Haydar sert şut. Kaleci dönen top İlhami ceza sahası içinde.
İlhami topu alamadı Seyit'e bari.
Haydar direkt kale düşüncesi out.
Vallahi
Kimse yok.
İlhami. İlhami çok güzel kurtardı.
Haydar defans boş Haydar.
Orta geldi. Bir şut.
Geri git, geri git.
Haydar'dan kaleye doğru değil, out. Orta bir kafa vuruşu. Out. Sezer. Orada önde top kaybı. İlhami tamamlıyor bir bir.
Bravo beyler.
Bir golleri iptal olmuştu. Poşa İlhami ile skoru bir kez daha eşitliyor. Köşe vuruşunu Ömer kullanacak. Ömer orta geldi. Fırat karşıladı. Kontra atak şansı Poşa Spor için. Haydar'dan İlhami'ye doğru. Oğuzhan. Seyit.
Abi hakem
Seyit girdi aldı topu. Ortası. İlhami araya girdi. Oğuzhan topu kornere gönderiyor.
Gol yapın lan.
Fırat kullanacak. Orta. İlhami'nin kafa vuruşu.
Defans geri git defans.
Out. Fırat Mehmet'ten kurtardı. Fırat. Şutu Mehmet ayağının altından kaçırıyor, iki bir. Poşa öne geçiyor. Fırat Mehmet'ten kurtardı. Fırat. Şutu Mehmet ayağının altından kaçırıyor, iki bir. Poşa öne geçiyor. Haydar kullanacak. Haydar çok sert vurdu Mehmet. Topu kornere çeliyor. Resul. Fırat. Haydar. Haydar sert bir şut. Oğuzhan kullanacak köşe vuruşunu. Oğuzhan orta, Ömer kafasıyla indirdi. Kaleci bir an elinden kaçırdı. İkinci hamlede topun kontrolünü sağlıyor. Haydar'dan İlhami.
Şu bir sağ oynuyor.
Sezer. Seyit girdi araya. Seyit. Sezer oradan güzel çıkarttı topu. Can tekte dokundu Oğuzhan. Oğuzhan'dan Akın, Akın'dan tekrar harika bir gol.
La Haydar al gayrı Haydar.
Bir an inanamadım topun ağlara girdiğini. Ee, Akın. Haydar ters tarafa.
Sana başladı.
Resul.
Sen atar. Sen atarsa yerini sen atar.
Centilmenlik yaptı ya sağlar onlar.
Can, Akın düzeltiyorum. Akın araya Ömer kaleciyle karşı karşıya üç iki.
Hasan Haydar.
Üst üste bulduğu gollerle üç öne geçiyor. Orta İlhami dokunamadı. Oğuzhan, Ömer, Mehmet, Can, Can'dan Akın, Akın'dan ters tarafa Ömer. İyi paslaşmalar. Sonunda bitiyor. Haydar araya oynamak istedi. Oğuzhan bir an ayağından kaçırdı İlhami'ye. Mehmet. Mehmet yükseklik kazandırıyor Oğuzhan'a doğru. İbrahim. Haydar. Haydar şık bir çalımla kurtardı. Haydar ikinci rakibinden de kurtarıyor. Araya İlhami'ye önünü alabilecek mi? Korner. Çok güzel kurtardı. Bir şut. Kaleci sektirdi. Fırat sektirdi İlhami. Orta. Ömer Yayla topu uzaklaştırıyor.
Var ya Allah Allah.
Oğuzhan. Oğuzhan Seyitan ve hakem müsabakanın ilk yarısını bitiriyor. İkinci yarıya Ankaraöcü takım başladı. Topu rakibine bırakıyor. Poşa Resul'le at. Geriden oyun kurmaya çalışıyor Haydar. Haydar'dan İbrahim. Akın ters tarafa göndermek istedi. Sezer. İki kişinin arasında Sezer topu çıkartabilecek mi? İbrahim. Seyit. Sezer. Akın. Can. Akın. Mehmet terse güzel bir top. Kaleci. Kritik bir kurtarış. Mehmet. Akın pas geçmedi. Seyit. Ters tarafa Ömer. Sezer uzaklaştırmak istiyor. İlhami'den bir baskı var. İlhami ortası. Defans ayağının altından kaçırdı Haydar. Şutu. Kornere çıkıyor. Köşe vuruşunu Fırat kullanacak. Orta İlhami. Bir an yerde kaldı. Hakem avantajı oynatıyor. Kontra atak şansı Ankaraöcü takımında.
Yerden orta, top ağlarda. dört iki. Ömer. Ömer kurtarabilecek mi? Ömer gidiyor, ortasını yaptı. Gönderdiği noktada hiçbir arkadaşı yok. İbrahim. İbrahim çalım attı. İbrahim, İlhami, Haydar şut, direğin dibinden top out'a çıkıyor. Direkte temas eden top out'ta. Haydar.
Abi ortaya gelince
Haydar vücut çalımıyla candan kurtardı. Şutu defanstan döndü. İbrahim gidiyor oraya. İbrahim atak tazeleyecek Poşa. İbrahim ortası. İlhami ceza sahası içinde şut. Kaleci Mehmet Davruz. Dönen top Poşa. Farkı azaltmak adına elinden geleni yapıyor. Haydar'ın şutu çerçeveyi bulmadan. Ömer. Ömer'den Oğuzhan. Oğuzhan Mehmet. Mehmet tersi Ömer Yayla. Ömer Akın. Akın Oğuzhan çok güzel paslaşmalar. Can son vuruşu yapamıyor. Müthiş geldi Ankaraöcü. Son dokunuş kötü. Oğuzhan.
Gidiyorsunuz, defans zayıf kalıyor abi. Birer tane adam alacaksınız.
Mehmet. Ömer Yayla. Ters tarafta Can var. Oğuzhan tercihi. Riskli biraz. Oğuzhan. Sezer. Top kaybı geldi. Haydar, Seyit, Haydar. Haydar vurmuş gibi yaptı. Güzel çalım. Mehmet Davruz'dan kritik bir kurtarış. Seken topu da Oğuzhan uzaklaştırıyor. Top Ankara hücumda kaldı. Ömer.
La sahayı tut, ne yapacağız sen?
Uzun bir top.
Ortada oynuyor zaten.
Seyithan içeri çıkarttı. İlhami tamamlıyor dört üç.
Bırak bak bana bir. Şuraya bırakma bak. Şuradan şuradan gidiyor.
Poşa moral tazeliyor bu golle. Akın ilk rakibinden kurtardı Akın. Ters tarafa güzel bir top. Ömer Yayla ilk başta kontrol etse çok tehlikeli olacaktı. Ömer kurtardı, ortası faul. Hakem öncesinde faulün olduğunu tespit etti. Haydar yükseklik kazandırıyor İlhami. Aldı göğsü. Şutu top ağlarda dört dört. Çok güzel döndü. Güzel de bırakıyor dört dört.
Haydar.
Haydar abi senden.
Sert şut. Oğuzhan sert bir şut, kaleci dönen top Can, gene kaleci. Korner. Köşe vuruşunu Oğuzhan kullanacak. Oğuzhan yerden orta, Akın'ın şutu çerçeveyi bulmadı. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direğe doğru. Orada hiçbir öcülü oyuncu yok. Can ayak koyan Fırat.
Sağ sağ sağ.
Köşe vuruşunu Can Taval kullanacak. Can orta Akın'a doğru. Akın uçarak bir voley denedi ama
Bas bas Seyit bas.
Akın.
Boş bas bas. Geldi abi.
Orta İlhami'nin kafa vuruşu top ağlarda. beş dört.
Fırat. Fırat.
Poşa'dan güzel bir geri dönüş.
Sen Hasan'ın yanına git lan, ne yapacaksın?
Sezer, Akın. Akın sert vurdu. Seyit'ten döndü. Haydar. Araya Seyit. Seyit şutu. Defans araya girdi. Kalecide kaldı top. Ömer tekte oynadı. Aldı önüne Ömer. Araya Can. Kalecide kaldı. Haydar. İlhami'ye doğru İlhami. Sert şut. Mehmet dönen top bomboş kaleyi tamamlıyor Haydar. Fark iki. iki sıfırlık geriden gelen Poşa iki farklı öne geçiyor. Önde baskı Oğuzhan. Geriye döndü Sezer. Sezer'den Oğuzhan. Oğuzhan güzel kurtardı ters tarafa Ömer.
Fırat kırmızıyı tut. Arkası bak, arkayı tut. Arka bak, arka.
Ömer, Mehmet, Akın, Seyit ters tarafa. Haydar içeriye, Seyit dokunamadı. Kalecide bir temas var, faul. Akın.
Delikanlıya hürmet.
Haydar bastı topun üstüne Haydar. Haydar ortası top ağlarda, fark üç. Resul.
Bir şeyler oldu orada.
Haydar ortası top ağlarda, fark üç. Resul.
Bir şeyler oldu orada.
Sezer içeriye Can'a doğru, defans uzaklaştırdı. Akın sert bir şut, kaleci. Geçit vermedi kaleye geçtikten sonra.
Kalecilik yok ki.
Haydar kaleciyle karşı karşıya kaldı. Fark dört oldu. Defanstan büyük bir hata ve hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Kazanan Poşa Spor oldu.